AndroTakım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eray, yeni bir mod tanıtım videosu daha karşınızdayım. Bugün sizlere OreCrop adlı modu tanıtacağım arkadaşlar. Evet, şimdi elimde gördüğünüz üzere bir tane diamond tohumu, bir tane altın tohumu, bir tane demir tohumu ve bir tane kömür tohumu var. Gördüğünüz üzere ben bunları ektim videodan önce. Bunlar bir blokluk yer kaplıyor. Yani şans blokları nasıl açıyorsunuz bunları da öyle basacaksınız. Böyle yukarıdan gözüküyorlar sadece doğru düzgün. Yoksa yandan, aa bak yukarı çıkıp yandan böyle bakarsanız gözüküyorlar ama evet şurada ekmemişim. Evet, ufaktan bir drop girdi oyuna. Kömürde ektim. Zaten hemencecik oluyor arkadaşlar. Böyle diye modlu survival oynayacaksanız, yani gerçi bunu her mod tanıtım videomda söylüyorum ama büyük ihtimal sıkıntı olmaz. Neyse, modlu survival oynayacaksanız yani gayet 10 numara bir mod. Çünkü o kadar kolay şey yani her diyelim kömürden bir tane bulduğunuz gerisi kolay. Diyelim altından, demirden, kömür, altın, demir, elmastan falan bir tane bulduysanız gerisi kolay. Yani hiç derdiniz olmaz o derece, yani size söyleyeyim. Evet, şimdi bunları ektiğiniz gibi hemen oluyor zaten. Gördüğünüz gibi az önce ektik ve hemen oldu. Şöyle elmasta göstermek istiyorum. Şöyle bir kere basıyorsunuz. Şöyle şeyler çıkıyor size. Bir saniye hemen şunları toplayayım. Evet. Essence diye şeyler çıkıyor. İşte, ne diyeyim, itemler çıkıyor. Onları getirip böyle 8, yani ortası boş olacak şekilde diziyor ve size 3 tane elmas veriyor. Şöyle ikisini yapabiliyoruz ve 6 tane elmasımız oldu. Sonra elimizde bir tane diyelim tohum var. 6 tane elmasımız olduysa bir tane elmasla yeniden yenisini yapabiliyoruz. Ama yenisini yapmaya büyük ihtimalle gerek, yani büyük ihtimal <laughs> demeyeyim, yani yenisini yapmaya gerek kalmıyor çünkü size onların seedleri de çıkıyor ama normal toprakta çıkmıyor tabii bunlar, böyle kazmanız lazım toprağa ve anında oluyor arkadaşlar. Hiç suya da gerek kalmıyor. Hemen şöyle ekiyoruz. Hiç ne suya gerek var ne bir şeye. Hemen anında oluyor ve siz de hemen işte diamond çok acil lazımsa o diamond ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Şöyle hemen bakın 3 tane daha yaptık. Bayağı bir diamond'ımız oldu. Bunları geçiyoruz. Zaten gerisi de aynı arkadaşlar. Burada diyelim demir var. Seed iron, yani demir, seed iron, bir dakika, demir tohumu. Şöyle essence iron diyor. Onlarla birlikte tabii ki de yine size 3 tane, oha, demir cevheri veriyormuş bu 8 tane. 8 tane yani 16 tane demir cevherimiz oldu. Gördük, küçücük yerden 16 tane demir yaptık. Neyse bunları da atalım bir, demirlerimizi de. Şunların hepsini atalım bir. Ah.
Tamamdır. Şimdi burada da altınları görüyoruz arkadaşlar. Altın bitkilerini. Şöyle hepsini topluyoruz. Burada da Essence Gold altın işte itemi veriyor. Hemen şöyle seedlerimizi ekiyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle havadan göstereyim. Şuraya ekmemişim. Tamamdır. Buraya da ektim. Zaten anında oluyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz böyle hemen oldu zaten iki tanesi. Sonra bunlar gelip bu 5 tane demir cevheri veriyormuş size. Yani gerçekten 10 numara. Anında 5 tane demir bulmuş oluyorsunuz. Ne kazmaya ne küreye falan hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Hemen şuna gidip bir bırakalım. Şöyle 17 tane. Şimdi kömüre geçtik. Bakalım kömürde nasılmış, ne veriyormuş bize. Şöyle hemen kömürleri de bir dokunuşla, şöyle hemen bir dokunuşla elimize alıyoruz. Ondan sonra seedlerini ekelim, şöyle kalsın. Zaten bunların bozulma ihtimali falan da yok ektiyseniz. Çünkü zıplasanız bile zaten bunlar bir blokluk yer kapladığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle bak. Evet, hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> O yüzden siz kazmayın. Şöyle tekrar ektik ve yeniden yenisi zaten oluşuyor. Bize de tam 16 tane kömür veriyor. Yani bu demek oluyor yani hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz arkadaşlar. 3 tane elmas, 5 tane demir cevheri. Ondan sonra kaç tane kömür veriyordu? 16 tane kömür. Bir de kaç tane altın veriyordu şu anda unuttum. Bir saniye şöyle bir bakayım. 5 tane de kömür cevheri, ay altın cevheri veriyor arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir mod. İstiyorsanız yani maden sıkıntısı falan çok çekiyorsanız bir tane diamond, yani her, nasıl desem, her madenden bir tane olması dışında hiçbir sıkıntınız olmaz yani arkadaşlar. Çok rahatlıkla kasabilirsiniz. Benim bu videodan söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz veya öneriniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi, videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.